Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle okey'i nasıl yüklenir onu göstereceğim. Belki, ben aşağıda linkini vereyim, nereye atacağınızı belki göremeyebilirsiniz. Aşağıda linkini veririm ben size. Hemen başlayalım. Ee, linkini vereyim arkadaşlar diyorum yani. Aşağıdan hemen bulabilirsiniz şu an. İsterseniz videoyu durdurup hemen gidebilirsiniz. Ama ilk önce videoyu izleyip de yapın arkadaşlar. Şimdi Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Bekleyelim. Biliyorsunuz zor açılıyor.
Uyuyacak mısın?
Ben bekleyelim. Ben videoyu durdurayım. Yok ya, o kadar gerek yok da gözüme.
Bak öyle uyursan çay demlemeyeceğim. Ama uyumazsan çay demleyeceğim.
Bir de ben durdurma tuşu niye garip duruyorum? Dur bakayım. Ha tamam, güzeldi. Neyse. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar.
Açlık da var, uykum da var.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geldim şimdi. Buraya. Okey.
Aslında öyle kurumuş.
Evet, okey.
Yemediğini dökelim yeter mi?
İndir yazıyoruz. Bekleyelim. Hemen bu arada arkadaşlar biraz daldım da bilgisayara. Neyse, orada bir şey olmaz. Bekleyelim bu arada. Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, ben daha demin videoda mıydım? Onu anlayamadım. Ondan sonra videoyu durdurduğum gibi arkadaşlar. Neyse. Okey, oyunu indir diyelim. Gezginler. O da in, indir diyelim dediğime göre ben yani yeni öğreniyorum. Kendim buldum. Yani halamdan falan hiçbir şey öğrenmedim. Evet arkadaşlar. Aynı şey taktiği yani. Okey, oyunu indir. Tam sürümü indirin ama arkadaşlar. Mesela bizimki şuradaki. Dur. Şuraya başlatma menüsündeki. Şu okey mesela tam sürüm arkadaşlar. Onu indiriyor.
Okey indir buradan aynı şey yani, Bandicam'in taklidi işte. Bandicam'le indiriyorsun, sadece şuralar falan değişik. Bu program falan da ben de yüklü olduğu için ben indirmiyorum arkadaşlar. Aynı işte şey taklidi yani. Onu yüklediğinizde yani biliyorsunuz buraya tıklıyorsunuz. Burada bir şey çıkıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Oradan bir şeyler çıkıyor. Oraya tıkla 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 yapıyorsunuz. Ondan sonra bitti diyorsunuz ve yükleniyor yani arkadaşlar yani. Şey taklidi. Bu kadar bir şey yani. Windows falan. Yani arkadaşlar arayüz Türkçe, bunu biliyorsunuz. Ücretsiz. Sistem Windows X P, tamam. Evet arkadaşlar bunlar yani. Buraya size linkini vereceğim şimdi. Şurayı bir neyse. Şurayı bir kopyalayayım ben arkadaşlar. Çünkü link böyle veriliyor. Size de link nasıl yapılır onu da gösterebilirim. İsterseniz şimdi göstereyim. Aynen şimdi gösterebilirim arkadaşlar. Hemen e, iki video oldu. Neyse. Zaten onu başlıkta görüntüler zaten görüyorsunuz. O başlıkta yapmarım. Yapmam. Pardon şimdi. Buradan Microsoft Office Word'a gireyim de sizlere göstereyim arkadaşlar. Yani kısa video olduğu için bir videonun içinde yapayım yani arkadaşlar. Bu da kısa yine bir videoyu durdurayım ben. Durdurmak mı tam değilmiş. Office Word, Word, Word. Neyse. Arkadaşlar açılsın bu. Bu arada arkadaşlar facecam olsa bir şey gösterecektim de sizlere. Facecam'im yok. Neyse. Bunu şöyle yapalım da. Kontrol V yapalım ve şunu kopyalayalım arkadaşlar. Bu arada kopyalama Kontrol C. Ama o şey yapıldı. Mesela buraya aynısını yaptık. Bunu bıraktığımızda arkadaşlar göreceksiniz ne olduğunu. Hadi açıl bakalım. İnşallah hata vermezsin. Bekleyelim arkadaşlar. Neyse bu açılana kadar biz de videomuzu bitirme yapalım. Belki o zamana kadar açılır derken bilgisayar donmuş ya. Süper, ne yapacağız? Bilgisayar gitti. Neyse arkadaşlar bunu yapıp boşluk bırakınca burası şey oluyor. Neyse. Ben videoyu bitireyim. Like atıp abone olsanız beni çok sevindirirsiniz. Bye. Ay bir dakika. Like atıp abone olsanız beni çok sevindirirsiniz. Paylaşmayı ve yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı ve en sonunda bye bye.